Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselam seyyidena evveline vel ahirine ya Nebiyallah. Canlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizleri bir araya getiren, birbirimize cem eden Rabbi Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Selatu selam Habibi Kerimi, Edibi Kirami, rahmeten lil alemin olan Efendimizin alının, ashabının, ezvacının ve etbaının üzerine olsun. Ve tüm bu güzelliklere vesile olan, bir araya gelmemize, böyle muazzam bir ortam oluşmasına vesile olan Abdullah babamızın da Rabbim makamlarını, âli derecelerini sonsuz eylesin. Efendimiz'e komşu eylesin. Süleyman babamıza da Şafi ismi hürmetine şifalar nasip eylesin. Hayırlı uzun ömürler versin ki ondan daha çok istifade edebilelim diye. İnşallahurrahman. Onu anlayan her şeyi anlar, onu bilen her şeyi bilir sloganı ile yola çıkmıştık. Rabbim Efendimiz'i anlamayı, onun hayatını bilmeyi, idrak etmeyi bize nasip etsin inşallah. En son nerede kalmıştık? Hüzün yılının içerisindeydik. Öyle bir yıl ki Efendimiz öyle hüzünlenecek ki, öyle buruklaşacak ki, öyle yalnızlık hissedecek ki, evet yanında yarenleri var ama Efendimiz'den öyle kişiler ayrılacak ki zahiren onların acısı Efendimiz'i mahzun olmaya itecek. Kutlu amcası Ebu Talip Efendi, o ki Efendimiz'in dağıydı. Sırtını yasladığı dağ idi. O ki vallahi canım pahasına da olsa ey yeğenim seni onlara vermem diyen kişi idi. Aşiretinin başı, yeğeninin ve Müslümanların hamisi idi. Tarihe not düştü. Müslümanların hamisiydi Ebu Talip Efendi. Ebu Talip Efendi vefat etti. Hemen ardından daha birkaç gün geçmiş. Efendimiz daha o acıyı içinde yaşıyorken kıymetli zevcesi, vefakar ve cefakar Hatice annemiz vefat etti. O ki gönlünün sururu idi. Hayatının, evinin neşesiydi. O mübarek annemiz ki Efendimiz üşüdüğünde üstünü örter, acıktığında karnını doyurur. Ben peygamberim dediğinde hiçbir delil beklemeden, hiçbir delil beklemeden, hiçbir soru sormadan, tabir yerindeyse ikiletmeden eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyen kişiydi. Bütün ömrünü, o 25 yıllık zaman diliminin tamamını bütün saliseleri içinde olmak üzere hepsini Efendimizin yoluna feda etmişti. 25 yılın tamamını, bir salise yok ki Efendimiz'e feda etmesin. O kıymetli zevcesi biricik annemiz de vefat etmiş, ebedi hayata irtihal etmişti. Efendimiz hüzünler içerisinde, müşrikler tabi böyle ellerini ovuşturuyorlar. Oh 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 diyorlar. Niçin bunu diyorlar? Çünkü Efendimizin hamisi, koruyucusu Ebu Talib Efendi vefat etti. Zevci Hazreti Hatice annemiz vefat etti. Zaten koruyucusu Ebu Talib Efendi vefat etmiş. Hazreti Hatice annemizin vefatı da gönlünü buruklaştırmış. Kendilerince Efendimiz'i kolay lokma olarak görüyorlar. Onu hazır böyle hemen yiyebilecekleri bir pozisyonda görüyorlar mübarek Efendimiz'i. Efendimizin acısını yaşamasına müsaade etmediler. Çünkü Haşim oğulları Ebu Talip'ten sonra bir baş bulamayacak. Hazreti Hamza evet iman etmiş ama yaşı gereği ailenin en küçük olması hasebiyle ailenin başına geçemiyor. Sülalenin başına geçemiyor. Hazreti Abbas deseniz henüz daha iman etmemiş. Hele Ebu Leheb deseniz nauzubillah. O tek başına bir düşman ordusudur. Yeğenine, öz yeğenine tek başına bir düşman ordusudur. Hele Abisi vefat etmiş diye bir keyif çatıyor. Bir keyif çatıyor. Müşrikler de çok seviniyor. Tamam diyor işte Ebu Leheb. Ailenin başına ben geçeceğim. Müşrikler de destekliyor onu. Pohpohluyorlar. Ama halbuki yani liderlik, yönetici olmak bunlar insanın içinde olması gereken meziyetlerdir. Şunu bir kenara bırakın. Bu bir nasip meselesidir. Hele bir de bu ahmak haşa huzurdan. Bu öyle bir aklını kiraya vermiş biridir ki abisinin ölümüne sevinmek ne demek ya? Abisinin vefatına seviniyor. Ailenin başına geçecek, aileyi idare edecek ve yeğenini düşmanlara teslim edecek. Aslanın postuna oturdu diye kimse aslan olmaz. Her ne kadar bunun için mücadele etse de tarih hiçbir zaman Haşimoğullarının lideri olarak onu andırmayacak. Hiç öyle bir şey duyan oldu mu aranızda? Haşimoğullarının lideri Ebu Leheb'tir diye bir şey duyan oldu mu? Yok. Olmadı, olmayacak da. Çünkü o posta oturmakla aslan olunmaz. Efendimiz bu acılar içerisindeyken bu müşrikler bir keyif çatıyorlar. Ve hakikaten Ebu Talib Efendi'nin vefatını da sahada da gösterdiler. Efendimiz böyle yolda yürürken kendini bilmez çocukların eline toprak verirler. Seviyesi düşük insanlar ellerine avuçlarına toprak alırlar. Efendimiz geçtiği zaman o mübarek yüzüne, mübarek giysisini üzerine saçarlardı. Bir gün böyle Efendimiz yürüdüğünde yine aynı manzarayı yaptılar. Efendimiz üzerine toprak attılar. Saçını, sakalını, elbisesini hepsini toz toprak ettiler. Mübarek Efendimiz evine gidince o biricik daha henüz 10 yaşında olan evladı Hazreti Fatıma annemiz hemen Efendimizin elini yüzünü temizledi. Babacığım dedi, sana ne yapmışlar? Gözleri fal taşı gibi açılmış. Bu normal bir durum değil dostlarım. Bir kızın kahramanı babasıdır. Babasının küçük düştüğünü görmek bir çocuğun gönlünde tedirginlik oluşturur. Korku oluşturur. Hele bir de annesini yeni kaybetmiş bir çocuk için. Bir de bu Hazreti Fatıma ise, çünkü onun misyonu farklıydı. O babasının annesiydi. Efendimiz anamın anası diye severdi onu. Anamın anası. Onun vazifesi hep Allah Resulü'nün yanında olmaktı. Adeta bir anne gibi Efendimizin o saçını sakalını temizledi. Efendimiz de baktı ki o güzel kızı, gül yüzlü kızı korkmuş. Sanki böyle gönlündeki sesi duyar gibi cevap verdi. Ey Fatıma'm korkma. Allah senin babanı zayi etmeyecektir. Çünkü korkuyor. Annem vefat etti. Acaba bunlar babamı da öldürecekler mi? Acaba babamı da elimden alacaklar mı? Bir korku var, bir tedirginlik var. Ey kızım Fatıma korkma. Rabbin babanı zayi etmeyecektir. Ve elhamdülillah etmedi de. Müşrikler bu zulümlerini arttırdıkça arttıracaklar ki Efendimiz oturmuş bu olaydan hemen sonra birkaç arkadaşı da etrafında şu sözü söyleyecek. Vallahi Ebu Talip hayattayken onlar bu kadar azamıyorlardı. Evet yine zulüm ediyorlardı ama kah yanlışlıkla çarptık adı altında yapıyorlardı. Kah o bize hakaret etti adı altında yapıyorlardı. Bu kadar açıktan bir saldırı söz konusu değildi. Ama Ebu Talib'in vefatı artık onların içindeki kini, o küfürlerini çok alani bir şekilde ortaya döktürdü. Ki o yıl hacıların gelme yılıydı. Kabe'ye her zaman hacılar gitmiş İslam'dan önce de. O yılda hacıların gelme yılıydı. Yani o aylar hacıların gelme ayıydı ve hacılar Mekke'ye gelmeye başladıkça Efendimiz de tabi İslam'ı anlatma adına, İslam'ı tebliğ etme adına sürekli onların çadırlarını ziyaret ederdi. Ve bu aşağılık güruh iman edenleri müstesna. İman edenlerin affına sığınıyoruz. İman etmeyen o Elazığlılar için söylüyoruz. Önünden geçer, şu meczup ne diyor? Bir kulağımızı kabartalım diye seslerini yükseltirlerdi. Şu şair ne diyor? Haşa Efendimizin affına sığınıyoruz. Vallahi eğer tarihi anlatmıyor olsaydık bu cümleleri, bu kelamları ağzımıza almazdık. Ama Efendimizin neler çektiğini anlamamız lazım. Yoksa bu kelimeleri ağzımıza almazdık. Şu meczup ne diyor? Şu sihirbaz ne diyor diye yüksek sesle Efendimiz'i o toplumun içinde hicvetmeye çalışırlardı. Bir gün yine böyle Efendimiz bir çadırın içinde, çadırın önünde oturmuşlar. Büyük bir çadır, kalabalık bir topluluğun olduğu yerde Efendimiz İslam'ı anlatıyor. Efendimizin tek davası insanlar ateşe girmesin. Ebu Cehil için de bunu düşünürdü. Velid bin Muğire için de bunu düşünürdü. Ona zulmedenlere bile bunu düşünürdü Efendimiz. Efendimiz onlara İslam'ı anlatırken Velid bin Muğire ve Ebu Cehil oradan geldiler. Ayın 14'ü, ay muazzam bir güzellikle Hira Nur Dağı'nın üzerinde belirmiş. Ebu Cehil yüksek bir ses tonuyla. Şu sihirbaz dedi ne anlatıyor? Ey Velid bin Muğire, bir kulak verelim. Efendimiz boynunu büktü. Hani Allah sizi kahretsin. Size eziyet etmeyen, küfürlerinize dahi cevap vermeyen, Rabbim Allah'tır diyen bir insana bu kadar eziyet edilir mi? O ortamın içinde Efendimiz bu şekilde hicvedilirdi. Ve dediler ki ya şu sihirbaz eğer maharetliyse, eğer sihirbaz olmadığını iddia ediyorsa, eğer peygamber olduğunu iddia ediyorsa o zaman sihirbazların yapamadığı bir işi yapsın. Ne yapsın? Şu dedi Nur Dağı'nın üzerindeki ayı ikiye bölsün. Efendimiz bu dediğinizi ben yapamam eğer Allah bana izin vermezse gibi sürekli cümleler kullan. Çünkü bunlar hep böyle bu tür şeyler isterlerdi ama bu defa biraz dozunu artırdılar. Şu dedi eğer meczup değilse, eğer büyücü değilse büyücülerin yapamadığı bir işi yapsın. Şu ayı ikiye bölsün. Der demez Cebrail aleyhisselam geldi. Ya Muhammed salatu vesselam Efendimiz'e salavat getirerek ya Resulallah Rabbim buyuruyor ki eğer peygamberim, eğer Resulüm, eğer Habibim parmağıyla aya işaret ederse ben onun hatırı için onu ikiye bölerim. Şimdi Allah Resulü her anı avantaja çevirirdi. Her anı. Avantajdan kastı da Efendimizin kendisine bir şey yok. Birileri iman etsin. Birileri cehennem ateşinden kurtulsun. Efendimiz bu haberi alınca ey Velid bin Muğire dedi. Ben dedi eğer bu ayı ikiye bölersem siz iman edecek misiniz? Hemen renkleri soldu. Bir korku işlerini kapladı. Niçin? Çünkü Efendimiz dediği her şeyi muhakkak yerine getirmiştir. Efendimiz'de yalan, hile görmemişler o güne kadar. Onlar geri vites yapamadılar ve dediler ki bölersen iman ederiz. Efendimiz bu defa o zaman Rabbimin izniyle eğer dediğiniz doğruysa siz iman edeceksiniz. Ve ayı Efendimiz Bismillah diyerek sağ eliyle şehadet parmağıyla işaret ederek ayı ikiye böler. Ama Allah'ın ayetleri iman edenlerin imanını artırır, küfürde olanların ise küfrünü ve azabını artırır. Bu net bir olaydır dostlarım. Ayetler ancak inananların imanını artırır. İnanmayanların küfrünü ve azabını artırır. Hemen ne dediler biliyor musunuz? Efendimizin yüzü güleç, heyecanlı. Bunlar iman edecekler, cehenneme gitmeyecekler, ateşe girmeyecekler. Sonuçta en nihayetinde amcasının çocukları bunlar. Ailesinin desteğini alacak, İslam'ı yeryüzüne yayacak. Efendimiz'e bir heyecan, bir heyecan, bir mutluluk. Ebu Cehil hemen lafa girdi. Yahu dedi sen yine büyülerinden birini yaptın. Estağfurullah. Yine büyülerinden, sihirlerinden birini yaptın. Bu dedi eğer büyü değilse zeki bir adam. Aslında zeki demeyelim de kurnaz bir adam. Eğer dedi bu büyü değilse o zaman dedi Mekke'nin dışındaki insanlar da bunu görmüştür. Çok mantıklı. Bir tane ay olduğuna göre Mekke'nin dışındakiler de bunu görecekler. Hele dedi bir kervanlar gelsin onlara soralım. Bu ayı onlar da ikiye bölünmüş vaziyette gördüler mi, görmediler mi? Ve gün doğdu. Kervanlar Mekke'nin içine girdi. Kervanlara sordular. Henüz daha sormaya meyletmişlerken kervanlar cevap verdi. Siz dedi dün gece yaşanan olayı gördünüz mü? Dün gece gökyüzünde beliren işi gördünüz mü? Ayın ikiye yarıldığını, iki ayın oluştuğunu gördünüz mü? Dedi. Efendimiz umut da bekliyor. Bir umut. Bunlar iman etsinler. Cehennem ateşine girmesinler. Azap görmesinler. Bir umut. Ebu Cehil dedi. Vay be dedi. Dedi biz hakikaten Muhammed'i estağfurullah sallallahu aleyhi ve sellem çok küçümsemişiz. Onun sihri sadece Mekke ile değil göklere de tesir ediyormuş. Onun sihri sadece Mekkelilere değil göklere de tesir ediyormuş. İşte dostlarım bu net bir kanıttır. İman etmeyenin küfrünü artırır ayetler. İman etmeyenin ayetler küfrünü artırır. İman edenlerin ise imanını artırır. Duracaklar mı? Durmayacaklar. Artık Mekke'yi öyle bir hale getirecekler ki yaşanmaz bir durum haline gelecek Mekke. Düşünün o günlerde İran ve Rumların savaşı oluyor. İranların ve Rumların savaşı oluyor. Rumlar kitap ehli. İranlılar ise kitap ehli değil. Mecusi ateşe tapıyorlar. Mekke'de bir yaygara kopardılar. Bir yaygara kopardılar ve dediler ki gördünüz mü? Sizin gibi kitap ehli olan Rumlar İranlılara yenildi. İran ve Rumların o yıllardaki savaşı çok uzun sürüyor. Belki 15-20 tane ard arda süren bir savaş. Gördünüz mü dedi. Sizin gibi kitap ehli olanlar mağlup oldu. Bizim gibi kitap ehli olmayanlar ise galip geldi. O savaş da çok çetin bir savaş olmuştu. Rumların kralı Konstantiniye'ye kaçmıştı. Çok böyle berbat bir savaş. Yani İranlılar Rumları perişan etmiş. Artık bir daha toparlanamayacakları bir duruma getirmiş onları. Bunlar da Mekke'de bir keyif çatıyorlar. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimeye gönderdi. Rum suresinin 2. 1. ve 6. ayet-i kerimesine kadar Rumların bir dahaki savaşa kadar toparlanacağını, birkaç yıl sonra toparlanacağını ve İranlılara galip geleceğini buyurdu Rabbimiz. Hazreti Ebubekir de bu ayet-i kerimeyi okuyor bir yerde. Müşriklerden biri de denk geldi. Ey Ebubekir dedi. Yahu dedi biz seni çok zeki bir insan biliriz ya. Yahu dedi Rumlar bu durumdan sonra toparlanabilirler mi? Hazreti Ebubekir Resulullah dedi mi mevzu bitmiştir. Ve dedi ki vallahi Rumlar galip gelecek. Vallahi Rumlar galip gelecek. O müşrik de dedi ki o zaman hadi ey Ebubekir biz seninle iddiaya girelim. 10 devesine. İddiaya var mısın? Hazreti Ebubekir de varım dedi. Şimdi iddia haram mıdır helal midir oraya girmeyelim. Çünkü daha henüz ayetler yeni geliyor. İçki henüz daha içiliyor. Yani oralara girmeyelim. Daha henüz temizlenecek çok şey var. Hazreti Ebubekir de iddiaya girdi. 3 seneye kadar dedi Rumlar İranlara galip gelecek. Ayet-i kerimede fi bid'i sinin diye bir ibare geçer birkaç yıl içinde. Ve geliyor Allah Resulü'nün huzuruna ya Resulallah diyor. Felankes diyor beni sıkıştırdı. Ben de ona dedim ki 3 yıl içinde Rumlar İranlara galip gelecek.
Rabbi Teala Hazretleri ayet-i kerimede böyle buyuruyor. Allah Resulü de dedi ki ey Ebu Bekir, iddiaya girerek iyi yaptın ama sen ayeti yanlış tefsir ettin. O fi bid'i sinin kelimesi birkaç yıldan kasıt 9 yıl içindedir. Yani bir yıl sonra da olabilir, 3 yıl sonra da olabilir, 9 yıl sonra da olabilir. Ey Ebu Bekir, git iddianızı 3 yıla değil 9 yıla çıkar. Develeri de 10 yıla 10 adete değil 100 adete çıkar. Yılı 9'a çıkar, deveyi de 10'dan 100'e çıkar. Hazreti Ebu Bekir gitti aynen Allah Resulü'nün dediği gibi yaptı ve öyle bir akitleşme oldu ki onlardan biri vefat etse çocukları o akdi yerine getirecek. Ve hakikaten birkaç yıl sonra 9 yıla gitmesine gerek kalmadan Rumlar İranlara galip geldi. Tarih de bu savaşa hayret eder. Rumlar öyle bir dağılmış ki tekrar toplanıp saldırmaları mümkün değil. Ama bunların amacı Rumların yenmesi, İranların yenmesi değil. Tek muratları var Allah Resulü'nü ve arkadaşlarını hicvetmek. Hazreti Ebubekir yine sohbet ediyor. Müşriklerin azırları yine musallat oluyorlar. Ağza gelmeyecek cümleler, gelmeyecek hakaretler. Allah Resulü de olayı seyrediyor. Böyle durmuş Ebu Bekir'ini, yarenini seyrediyor. Hakaret etti, etti, etti müşrik. Allah Resulü olayı güzelce seyrediyor. Hazreti Ebubekir'e tebessümle bakıyor. Hazreti Ebubekir bir yerde dayanamadı ve kalktı dedi ki senin de. Yani küfür de yok ortada. Senin de. Sana olsun. Dediklerin sana gelsin. Der gibi bir cevap. Allah Resulü'nün yüzünü ekşitti ve hemen oradan kalktı gitti. Hazreti Ebubekir hemen peşinden gitti. Ya Resulallah, bana çok şey söyledi. İzzeti nefsime dokundu. Cevap vermedim. Senin de deyince niye kızıp gittiniz ya Resulallah? Hazreti Ebubekir Allah Resulü'nün her hareketinin manasını bilirdi. Çünkü yoldaşıydı, çünkü sırdaşıydı. Amasız fakatsız bir yoldaştı. Amasız fakatsız. O yüzden haline vakıftı Allah Resulü'nün. Ya Resulallah, niye gittiniz? Ey Ebu Bekir'im, Rabbim bize cihadı emretmedi henüz. O sana hakaret ettiği zaman senin başucunda bir melek belirmiş ve ona bir mukabele cevap veriyordu. Ama sen ona cevap verdiğinde melek gitti, şeytan araya girdi. Ben de şeytanın olduğu yerde durmam ey Ebu Bekir. Ve Allah Resulü çok muazzam 3 tane nasihat hemen arkasından Hazreti Ebu Bekir'e bırakacak. 1. Allah'ın rızasına varmak için susanı Allah yüceltir ey Ebu Bekir'im. Allah'ın rızasına varmak için susanı Allah yüceltir. Demek ki her konuşana cevap vermek de doğru değilmiş. Eğer Allah'ın rızası ortadan çıkacaksa, eğer münakaşa, münazara, münakaşaya dönüşecekse, münakaşa kan dökmeye gidecekse orada sükut lazım. Allah da bu kişiyi yüceltir diyor Hazreti Resulullah. Ey Ebu Bekir'im, Allah'a yakın olmak için iyilikte bulunan kişiyi Allah zenginleştirir. Bazen hakikaten de nankör olur karşıdaki. Hatta şöyle bir söz çok halkın arasında döner. İyilik eden ettiğin kişiden kaç. Ya öyle şey olur mu? Eğer iyiliği kendi namı hesabına yaptınsa evet kaç. Ama iyiliği Allah'ın rızası için yaptınsa bil ki Allah seni hem maddi hem manevi olarak zenginleştirecektir. Ey Ebu Bekir'im, zengin olmak için dilenen kişiyi de Allah fakirleştirecektir. Çünkü onlar bu olayı maddisel olarak algılamayalım. Çünkü onlar itibarlarını zenginleştirmek için dileniyorlardı. Allah Resulü'nün ve ashabının itibarından çalmaya çalışıyorlardı. Onlara hakaret ederek, onları küçük düşürerek kendi itibarlarını yükseltmeye çalışıyorlardı. Ama Allah onları tarihin her sayfasında rezil etmiş ve fakir etmiştir. Artık Mekke öyle bir hale geldi ki dayanılmaz bir hale geldi. Allah Resulü de bu Mekke'nin bu buhranlı halinden çıkmak için, ashabına bir nefes alacak bir alan açmak için Taif'e yolculuk yapmayı düşündü. Hüzün yılı dedik ya, hüznün zirvesidir bu. Vefatlar var. Allah Resulü'nün hüznü kat kat artacağı, küçük düşürüleceği Taif gibi bir mekan var. Taif'e gitti. Niye Taif? Niye Medine değil? Niye Habeşistan değil? İlk hamle niye Taif oldu? Halbuki Habeşistan'da onları kabul eden bir kral var. Müslümanları koruyacağını vaat eden bir kral var. Niçin Taif? Çünkü Allah Resulü eğer Habeşistan'a gitmiş olsaydı bir sığınmacı gibi gitmiş olacaktı. Ve İslam'ı istediği gibi yayamayacaktı. Niye Taif? Şundan dolayı Taif. Taif Mekkelilerin zenginlerinin bahçelerinin olduğu, yazlıklarının olduğu bir yerdi. Mekke'yle iç içe bir yerdi. Eğer Taif halkına Allah Resulü İslamiyet'i kabul ettirmiş olsaydı Mekke'de de galip gelecek. Siyasi bir hamle. Ve Allah Resulü Taif'e doğru evlatlığı Hazreti Zeyd'le beraber yola çıktı. Yanına Hazreti Ebubekir'i niye almadı? Hakikaten mesela bunlar insanın aklına gelen sorulardır. Niçin Hazreti Hamza'yı almadı? Niçin Haşim oğullarından bir 15-20 kişiyi almadı? Niçin Hazreti Ömer'i almadı? Niçin Hazreti Zeyd'i aldı? Çünkü Allah Resulü yaptığı her hamlenin arkasında şu sözü söylüyorlardı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Haşim oğullarının şanını yüceltmek istiyor. Haşim oğullarını tekrar bize lider yapmak istiyor gibi sözler söylüyorlardı. Efendimiz de bu sebeple tamamen tebliğ olduğu, tamamen onlara bir müjde götürdüğünün temsili olsun diye sadece yanına hizmetlisi, evlatlığı, kölesi, yani azat ettiği kölesi Hazreti Zeyd'i aldı. Taif'e doğru yola çıktı. Taif'e gitti, tabi en büyük ailelere ilk temas edecek. Sakif ailesi Taif'in en büyük ailelerinden biri. Üç kardeşler Taif sözlerinden çıkmaz, sözlerini dinler. Sakif ailesinin yanına gitti. Bu üç kardeşi karşısına aldı ve İslam'ı anlattı Allah Resulü. Bir umut, bir ışık gelecek. Allah Resulü bir nevi oraya iltica etmiş. Eğer kabul etseler Allah Resulü Taif'e yerleşecek. Müslümanları oraya çekecek. İslam orada büyüyecek. Taif de muazzam bir yer. Havasıyla, iklimiyle, jeopolitik konumuyla çok muazzam bir yer. Büyük bir heyecanla Allah Resulü anlattı. Ama henüz daha söz ağzındayken aileden Abdi bin Yalel adındaki kişi, Abdi bin Yalel adındaki kişi hemen söze girdi. Ey Muhammed dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer dedi sen peygambersen ben de Mekke'nin, Kabe'nin örtüsünü çalan hırsız olayım. Bu çok büyük bir suçtur. Eğer onlardan biri kendilerini bir şeyle kahretmek istese bu yemini ederlerdi. Kabe'nin örtüsünün hırsızı olayım. Çok onlar için küçük düşürücü bir mevzu. Eğer dedi sen peygambersen ben Kabe'nin örtüsünün hırsızı olayım. Hemen o sözü bitirmeden bir küçük kardeşi Habib devreye girdi ve dedi ki ey Muhammed dedi sallallahu aleyhi ve sellem hicvedici bir ses tonuyla. Sen dedi eğer büyük bir adam isen bizim gibi küçük adamlarla ne işin var? Eğer peygamber isen bizim gibi küçük adamlarla ne işin var? Eğer peygamber değil isen ki değilsin, haşa öyle dedi. Ki değilsin, benim senin gibi küçük bir adamla ne işim var? Bir diğer Mesud kardeşi devreye girdi. Ey Muhammed dedi. Eğer Rabbin bir peygamber arasaydı Mekke'nin içinde öyle ulular var ki kala kala yetim Muhammed'e mi kaldı peygamberlik? Onlar zaten yetim Muhammed'i geçemediler. Geçemediler yani yetim Muhammed'e takıldılar sallallahu aleyhi ve sellem. Alemlere rahmet olan Efendimiz'i hiçbir zaman göremediler. O kadar kalpleri mühürlü ki Allah onlara nasip etmedi. Efendimiz'i böyle küçük düşürdüler. Efendimiz dedi ki madem dedi siz benim getirdiğimi kabul etmediniz. Madem İslam'a girmeyi kabul etmiyorsunuz, o zaman dedi sizden bir ricam olacak. Akrabalık bağları hatırım. Neymiş Efendimizin ricası biliyor musunuz? Buradaki konuşmamız burada kalsın dedi Efendimiz. Yani beni böyle hicvettiğiniz, küçümsediğiniz bu konuşmamızı dışarıya çıkarmayın. Olur mu? Mekkeliler bunu duymasın. Olur mu? Ne sebeple? Şu sebeple. O zaman Mekke'nin anayasasında eğer biri başka bir şehre, başka bir beldeye iltica ederse, oraya vatandaşlık için giderse ve oradan küçümsenerek kovulursa Mekke'deki vatandaşlık düşer.
Efendimiz Mekke'de zaten hakaretlere uğramış. Bari Taif'teki hakaretleri yankılanmasın. Mekke'ye gitmesin. Daha çok Efendimiz'e gülmesinler. Daha çok hakaretini arttırmasınlar. Boynu kırılsın. Ebu Leheb diye bir amcası var. 1000 düşmana bedel. Haşim oğullarının gücü etkisi kalmamış üstünde. Efendimiz tek başına kalmış adeta. Müslümanlar henüz güçsüz. Evet, sayıları çoğalmış. 200'e yakın sayılar var ortada ama cihad emri gelmemiş. Açıktan bir cihat yok. Mekke'de cihad edilse kan gövdeyi götürecek. Hiçbir durum müsait değil Efendimizin rahatlamasına. Olur mu dedi. Çıkarmasanız bunu dışarıya olur mu bu konuşmamızı? Kahkaha atarak dediler ki senin şu düştüğün küçük durumu Mekkeli kardeşlerimiz niye öğrenmesin ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem? Niye öğrenmesin? Hem dedi bizim sana başka bir sürprizimiz de var, merak etme. Şöyle bir dedi dışarıya çık gör sürprizimizi. Dışarıda bir sürpriz hazırlamışlar. Boyunları kopsun. Estağfurullah, yani Efendimiz beddua etmemiş. Bizim etmemiz doğru olmaz. Dışarıya bir sürpriz hazırlamışlar. Kendilerince öyle diyorlar Efendimiz'e. Çocukları şöyle dizmişler, sıralamışlar. Paralar vermişler ellerine. Taşlar vermişler. Toplumda hiçbir vasfı olmayan, toplumun benimsemediği, zillet içinde olan tiplemeler böyle sıraya dizilmişler. Efendimizin o mübarek ayaklarına taş atacaklar. Efendimiz o haneden çıkar çıkmaz, o çadırdan, o evden çıkar çıkmaz bunlar Efendimiz'i taşlamaya başladı. Hazreti Zeyd kah sağına geçiyor Efendimizin, kah soluna geçiyor. Allah rızası için yapmayın diyor. Rabbim Allah'tır diyen bir adama bu kadar zulmedilir mi ya? Bu kadar eziyet edilir mi? Ve o Taifler dostlarım Efendimiz'i taş yağmuruna tuttular. O kardeşler de yani Sakif ailesinin o bireyleri de kahkaha atarak Efendimiz'i seyrediyorlar. Efendimiz o kan revan haliyle, ayakları hep kan revan içerisinde. Bilhassa ayaklarına vurun diyor çünkü çölde ayak çok önemli bir şey. Yara varsa ayakta içine kum girer, derinin altına girer ve yürümen mümkün olmaz. Hemen kendini bir üzüm bahçesinin içine attı. O üzüm bahçesi iki kardeşe ait. Utbe ve Şeybe adında Taifli kardeşe ait. Onlar da sükut ettiler. Efendimizin o bahçe en nihayetinde bunlar akraba, yakın akraba. Böyle uzak akraba değil. Amcasının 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 oğlu değil. Birinci kuşak amca çocukları bunlar. Utbe ve Şeybe sükut ettiler. Efendimiz o üzüm bahçesinin içine girdi. Bahçenin bekçisi de hizmetlisi de Addas isminde bir köle. Efendimiz'i o halde görünce ciğeri parçalandı. Hemen efendilerinin yanına gitti. Dedi ki müsaadeniz var mı bir üzüm ikram edeyim. Efendileri de müsaade etti Utbe ve Şeybe. O da bir iki salkım üzüm kopardı. Efendimizin yanına gitti. Her alanda tebliğ var. Yeyse kapılmak yok. Yoruldum yok. Yaralandım yok. İşte şu bana hakaret etti yok. Bu bana kötü söz söyledi yok. Efendimizin hayatında geri vites bir an yok dostlarım. Ne olursa olsun, kim olursa olsun bu yaşadığı durumu bir iki dakika sonra anlayacağız. Bir dua yapacak oradan anlayacağız. Çok içler acısı bir durum. Biz anlamıyoruz olayı. Bugün biri bizi hicvetse ne hale düşüyoruz değil mi? Bir de Arabistan'da bu farklı bir olaydır. Ve o Addas o üzümleri uzatınca ikramdır deyince Efendimiz Bismillahirrahmanirrahim diye elini attı. İki habbe üzüm. İkişer ikişer yedi Efendimiz üzümü. Hazreti Addas olacak birkaç saniye sonra hayret etti. Siz kimsiniz dedi. Hazreti Zeyd anlatmaya başladı. Ben Zeyd'im. Allah Resulü'nün kölesiyim. Onun ümmetiyim. İşte peygamberimizdir. Biraz Kur'an'dan bahsedince Hazreti Addas dedi ki ben sizin bu dediğinizi daha önce buralarda diyeni görmedim. O böyle deyince yani Bismillahirrahmanirrahim'i daha önce diyeni görmedim. Deyince Allah Resulü bu defa sordu. Sen nerelisin? Sen kendinden haber ver. Aynen bu tebessümle. Birkaç dakika önce taşlanan Resulullah bu tebessümle soruyor. Sen nerelisin? O da diyor ki ya Resulallah diyor ben Ninovalıyım. Allah Resulü Yunus bin Metta'nın, kardeşim Yunus'un şehrindensin. Siz Yunus'u tanır mısınız, Hazreti Yunus'u? Peygamber çünkü Hazreti Yunus. Allah Resulü tabii ki tanırım. Bütün peygamberler kardeştir. Kardeşim Yunus sizin şehrinize peygamber olarak gönderildi deyince Hazreti Addas hemen orada imana giriyor. Evet, Taif boşa geçirilmiş, o an için boşa geçirilmiş bir mevzu olmayacak. Efendimiz o üzüm bahçesinde biraz dinlendikten sonra Hazreti Zeyd o imkanlarla artık ridasıyla mı, elbisesiyle mi biraz kanlarını temizledikten sonra tekrar yolculuk devam etti. Hemen o üzüm bahçesinin aşağı tarafında bir yerde, Efendimiz incir ağaçlarının olduğu bir yerde şöyle dirseklerini yasladı. O dirseklerin hürmetine Rabbim oraya mescit kurduracak. Mescid-i Ku denen bir mescit kurulacak. Yani dirsek anlamına gelen dirsek mescidi. Dirseklerini yasladı oraya Efendimiz. Derin bir hüzün içerisinde abdestini aldı. 2 rekat namaz kıldı ve ellerini açıp şu duayı etti. Bir de bir kaynağından okuyalım ekleme olmasın diye. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım güçsüzlüğümü ve çaresizliğimi, insanların nazarında düştüğüm hor ve hakir durumumu ancak sana arz ediyorum. Ey merhametlerin en merhametlisi! Sen zor ve sıkıntılı durumlarda olanların, zulüm altında zayıf düşürülmüş olanların Rabbisin. Benim de Rabbimsin. Beni kimlerin eline bırakıyorsun Rabbim? Sen beni zalim bir düşman eline düşürmeyecek, onları bana hüküm geçirtecek bir konuma getirtmeyeceksin. Ey Rabbim, benim üzerime çöken bu musibet ve eziyetler eğer senin bana karşı olan kızgınlığından ve öfkenden dolayı değilse çektiğim bunca sıkıntıya hiç aldırış etmem. Ey Rabbim, eğer diyor bu eziyetler, bu sıkıntılar senin bana olan celalinden, öfkenden değilse hiç aldırış etmem ve hepsine tahammül ederim. Yine de senden bana gelecek bir sığınmaya çok ihtiyacım var. Hem bu dünyada hem de ahirette senin o karanlıkları aydınlığa çevirecek nuruna sığınıyorum. Ey Rabbim, sen hoşnut oluncaya kadar senden af diler, tövbe ve istiğfarda bulunurum. Biliyorum ki güç ve kuvvet ancak sendedir. Efendimiz acaba Rabbim bana kırıldı mı? Vazifemi yerine getiremedim diye Rabbim bana kızdı mı? Endişesi taşıyor. O bu duayı eder etmez ellerini daha indirmeden Hazreti Cibril hemen geldi. Esselatu ve selam aleyke ya Resulallah. Esselatu ve selam aleyke ya Habiballah. Esselatu ve selam seyyidena evveline vel ahirine ya Resulallah. Ya Resulallah, işte bu yanımdaki dağlar meleğidir. Ve Rabbin onu bugün senin emrine verdi. Eğer sen evet dersen şu iki dağın birini Taif'in başına, birini de Mekke'nin başına Rabbin geçirecek ve bu olayı kapatacak. Allahu Ekber. Yeter ki sen evet de. Yeter ki sen emret. İşte bu melekul cibaldır diyor. Dağların meleği. Sen emret, şu iki dağı birini Taif'in başına, birini de Mekke'nin başına geçirsin ve bu olayı, bu mevzuyu kapatsın diyor Rabbin. Eğer istersen. Allah Resulü sakın sakın ey Cibril, ben böyle bir şey istemem. Ben bunların soyundan iman eden, ihlaslı, Allah'a şirk koşmayacak bir topluluğun geleceğini umut ediyorum. Subhanallah, birkaç dakika önce, birkaç saat önce taşlanmış, hakaretler işitmiş ama ben onların istiğfar etmesini istiyorum diyen bir peygamber. Ve o gün orada Taif halkı helak edilmeyecek ve hakikaten de dostlarım, hakikaten de Allah Resulü'nün duası da kabul olacak. Bugün bile çok büyük alimler Taif'ten çıkar. Gidin biraz araştırın Taif'in alimlerini. Çok büyük alimler Taif'ten çıkar. Ve Allah Resulü o dertli haliyle Mekke'ye doğru yola çıkacak. Hele bir bakalım Efendimiz'i daha neler bekliyor Mekke'de. Mekke'ye giremeyecek çünkü. Taşlandı, hakarete uğradı, vatandaşlığı düşürüldü. Sahabeler Efendimiz'i Himaye edemeyecekler. Sahabeler himaye edemeyecek. Haşim oğulları himaye edemeyecekler. Lider yok çünkü. Başın olmadığı yerde dostlarım bozgunculuk vardır. Koskoca bir aşiret bir kişiyi himaye edemiyor. Ama Haşim oğulları Ebu Talib Efendi hayattayken binlercesini himaye edebiliyordu. Bir kişiyi himaye edemiyorlar. Sahabeler himaye edemiyorlar. Himayeleri kabul olmuyor. Allah Resulü yeni bir acıya doğru revan olacak. Mekke'ye doğru yola çıkıyor. Biz de haftaya kadar o çileli yolda hakikaten öyle bir hafta yaşayalım. O çileli yolda Kutlu Efendimiz'e arkadaşlık edelim. Bundan daha büyük bir şeref var mı ya? Allah Resulü ile beraber o Mekke'ye giden 100 kilometredir Taif ile Mekke. 100 kilometre Allah Resulü ile yolculuk edelim. Rabbim gecenizi, gecemizi kabul eylesin. Rabbim ahirette livaya hamd sancağı altında olabilmeyi bize nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.